Merhaba arkadaşlar. Bugün Kızılay günü. Bir gün içinde neler yaptığımızı göstereceğiz Kızılay'dan. Işıktan da gözlerim karardı.
Çok güzelsin.
Sen de öyle.
Teşekkür ederim. Kombinlerimizi gösterelim.
Şöyle yeşil pantolon.
Öyle yapma. Öyle boyun kısa çıkar. Zaten kısa. <laughs>
Saçları. Evet. Oo, çok harika gözüküyorsun. Paltonu ye. Arkadaşlar kahvaltıya gidiyoruz. Kızılay'a geldik. Kahvaltı edeceğiz.
Kızılay'da olan varsa gelsin, Esoş'u bulsun.
Beni bulmasın. Ben korkuyorum.
Seni tanıyorlar, beni tanımıyorlar ki.
Seni tanırlar. Adam bir şey diyordu, ben de zannettim bize diyor. Döndüm baktım kaldım öyle. Videoda kaldım. Ay yanımda bu güzel kızla dolaşmak da biraz riskli ama neyse.
Arkadaşlar Loca Kafe.
Açlıktan başım ağrıyor.
Benim de. Güzel ama. Tavanı çok güzel. Bunu yeni mi yapmışlar?
Sanki ben de...
Arkadaşlar kahvaltımızı ettik. Şirkete gidiyoruz ve bize arkadaşımız, yani İsviçre'den Esoş'un gelen arkadaşı çikolata getirdi.
Çikolata.
Onları deneyeceğiz birlikte.
İsviçre çikolatası.
Evet, onları birlikte deneyeceğiz. Benim için çok değerli bu arada. Arkadaşlar Elsiva'dayız. Bakalım Esoş bir şeyler deneyecek. Ona zorla bir tane hırka aldım. Çok güzel, valla göstereceğim. Denettireceğim, giydireceğim, göstereceğim. O birazcık almak istemedi ama ben aldım ona.
Bu bile olur.
Hmm, çok tatlı olmuşsun.
Kazık da çok erkek oldu.
Hayır, erkek değil, bildiğin kadın kazağı bu.
Beğendin mi bunu?
Beğendim.
Ben niye beğenmedim?
Pantolon?
Ver.
<laughs> Dur.
Duruyor sandım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Çok tatlısın. Pantolona bayıldım. Tam güzel olmuş bu arada.
Bu yeşilden farklı mı?
Çek. <laughs>
Taklitini çekme. Bence güzel. Ama ben anlamam çantalardan. Ha bak bu güzel. Bunu al gidelim. <laughs> Beğenemiyor. Başkasına.
Evet arkadaşlar, Greenhouse'a geldik.
Bakayım seni.
Bir kahve içeceğiz, kalkacağız.
Lazım, sende de yok. <laughs>
Esoş Türk kahvesi içecek. Ben de Türk kahvesi içeceğim mecbur.
Çok sever benim bir tanem Türk kahvesini.
Bu kafe çok güzelmiş bu arada arkadaşlar. Biz beğendik yani. Biraz boş herhalde, yeni gibi.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiç çekmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ne söylüyorsun?
Arkadaşlar yeraltı kafe gibi burası.
Falcı kafeymiş burası, öyle söylediler. Greenhouse değil mi?
Evet. üç yüz vermişler.
Kahvemiz geldi. İçeceğiz ve kalkacağız sonra. Güzel.
Abi hatta kal ser.